İlk sorumuz sevgili Keriman'dan gelmiş.
Hı.
Yengeç kadını diyor, kinci midir? Kin tutar mı?
Of, hem de çok.
Oo.
<laughs> Hem de çok. Yani şöyle bir şey, kendisi tutmuyorum der. Çünkü o duygularını mantıkla
Aslında.
Kabul etmez.
karıştırır.
Hmm.
Duygusal düşünür ama mantıklı düşündüğünü zanneder. Yani kendi o duygularına mantık yerleştirir, koyar. Ona sorarsan dünyanın en mantıklı, en akıllı insanıyım. Bana sorarsa dünyanın en duygusal insanı. Ama o kendi arasındaki o alıntıyı, senkronu tutturamaz. Ama çok sever. Çok sevdiği için de kin tutar. Haklı kadın ya. Çok seviyor.
Şimdi yengeç kadını ablacığım söylediğin gibi muazzam derecede duygusal, verici ilişkide çok fedakar, anaç.
Tabii ki kinlenecek. Evet. Çok, çok. Anaç.
Fakat bazı adamlardan bunun karşılığını alamadığı zaman sinirleniyor, öfkeleniyor. O niye o kadar iyi davranmıyor? O niye beni o kadar sevmiyor? Çünkü ne kadar bir ilişkide ne kadar verici olursak o kadar inanılmaz alacaklı hissederiz kendimizi. Yani onun da beni sevmesi lazım, onun da bana öyle yaklaşması lazım gibi bir hisse kapılırız. Oysa her zaman ilişkiler bu şekilde ilerlemez. Yengeçler çok verici, çok fedakar.
Ama gidip ikizleri, yayı, kovayı bulursa aradığını bulamaz zaten.
Çünkü umursamaz burçlar çünkü. Şimdi ikizler mesela.
Yayı, bir dakika, bir yengeç yayı.
İkizleri, yayı ve kovayı bulursa bulamaz yani.
Bunlar umursamaz.
Eyvah, bir yengeç kadınıysan, ikizler bir kocan varsa, yay burcunda bir kocan varsa ne yapacak?
Evet. Evet. Şimdi yay erkeği ve ikizler erkeği duygusal değil. Bu bir gerçek.
Bir de umursamazlar.
Umursamazlar. Bir de yengeçin duygusal olması onu pek bağlamaz. Hatta <laughs> sinirlenir. Niye bu kadarsın sen? Niye böyle takıntılısın diye. Ama akıllı ve zeki bir yengeçse onu idare edebilir ama maalesef edemiyor işte.
Şimdi yükseleni mesela bir yay erkeğinin eğer yükseleni, hani değil mi abla?
Ha.
Mesela o eğer ikizler olursa ya da işte efendim o eğer yengeç olursa, özür dilerim, yay erkeğinin ya da onu anlayabileceği duygusal mesela balık, yaya balık.
Yükselenim.
Belki uyuşabilirler. Olabilir mi böyle bir şey? Yükselen onu dengeler mi?
Bir erkeğin Venüs'ü bir kadının Mars'ı ile iletişim içinde olacak.
Ha, şimdi bunu açıklamak lazım işte.
Evet.
Filiz, ama bak şimdi biz bunu nereden bileceğiz?
Bak bunu açıklamak lazım. Şimdi ana konuyu söylüyor.
Ha. Evet. O yüzden zaten ilişkiler bozuluyor.
Bir dakika, tek tek şöyle gidelim tek tek.
<laughs>
Şimdi yengeç kadınıyla birlikte olanlar, yengeçlerle yaşayanlar neye dikkat etsinler?
Şimdi yengeç bir kere ihanet etmesinler yengeçe, asla kaldıramaz.
Kaldıramaz bunu. Asla kaldır. Yengeç kadını kaldıramaz.
Hatta yengeç kadınlarından çoğu aşkla ilgili intihar vakaları çoktur.
Ne diyorsun?
Tabii. Hani böyle bunalıma girer ve bir anda intihar edebilir.
Allah korusun.
Evet.
Ama burada aldatmayı asla kaldıramayacak bir burç yengeç.
Ha.
Bakın burada Filiz abla çok güzel söyledi bunu.
Balık da.
Balık da öyle. Su gruplarında.
Evet, balık da öyle.
Akrep galiba pek o kadar değil. Yani akrep de tabii aldatılmayı sevmez de. Hani akrep o kadar duygusal değil.
Akrep kadını çok sever. Yani aldatılmayı sevmez de aldatıldığı zaman intikam alma
Tutkulu sever.
Aa, intikama dönüyor orada.
muhteşemdir onda. Muhteşemdir. Ay dur, heyecan yaptım.
Orada intikama dönüyor olay. Dur yükselme.
<laughs> Dur, heyecan yaptım.
Bir dakika, akrep deyince yükseldi şu an Filiz abla.
Bardakları
<laughs>
Hayır,
falan kırıyor.
Heyecan yaptım.
akrep değil. Akrep intikama gidiyor galiba. Yengeç ve balık şeye gidiyor, depresyona. Yani daha çok duygusal dünyaya gidiyor.
Akrebin istediği hikayedir bu. Zaten erkeği öyle Hep kıskançlık gösteriyor. Sonra beni aldatamazsın, bana şunu yapamazsın, nerede kaldın, geç kaldın.
Kıskanç bir burç.
O adam en sonunda öyle iyi kodlanıyor ki aldatıyor.
Evet.
Akrebin istediğini yapıyor.
Aa, anladım. Anladım.
Bu böyle midir gerçekten?
Ondan sonra
İstediği derken yanlış anlaşılmasın şu anlamda. Şimdi bir şeyi çok fazla düşünürseniz gerçekten onun enerjisini kendinize doğru çekersiniz.
evet.
Yani sürekli bir saplantılı bir şekilde bu insan beni aldatmasın diye düşündüğünüzde ve o insana bunu yansıttığınızda o da ister istemez erkekler aleminde böyle bir şey var. Ya o kadar çok beni aldatmayla suçluyor ki gideyim bari yapayım diyen erkekler olmuştur. Sürekli karşı tarafa bunu lanse etmeyin. Böyle bir şey varsa eğer saplantılı şekilde sürekli kıskanıyorsanız bir uzman psikoloğa danışın, bir terapiste danışın. Çünkü bunun altında başka travmalar, travma terapisi almanız gerekiyor. Başka travmalar olabilir. O enerjiyi vermeyin. Buyur.
Ama şunu bilelim diyorsun yani sevgili Filiz ve sevgili Adil. Yani bir yengeçsen, bir akrepsen kıskanmaya zaten çok meyillisin.
Evet.
Sen de diyorsun ki bu huyunu bile bile kendi kendini tedavi etmeye çalışma, bir uzmandan destek al.
Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi boğa kadını da çok kıskançtır ama dur yine boğaya yürüyeceğiz.
Heh. Sıra bana nasıl gelecek?
Sana gelecek sıra tabii, sana gelecek.
<laughs> Yürüyeceğiz sana.
<laughs> Anlat bakalım.
Fakat boğa kadını çok gururludur. Bir kere kıskançlığı kendine yakıştıramaz. Kıskanırsa da zaten bitirir. Bitirir.
Belli etmez kıskançlığını. Karşı tarafa pek yansıtmıyor anladığım
Asla.
Yürür gider.
kadarıyla.
Yansıtmıyor, gider.
Yansıtmıyor. İçinde dönüyor o fırtına.
Gider.
İçinde dönüyor.
Gidemiyorsa zaten yandı o erkek.
O erkek yandı, tamam.
Yandı o erkek.
Yangın tüpü bulundursun bir tane.
Yandı gülüm ketene.
<laughs> Keten elma.
<laughs> Sevgili seyircilerimiz, hadi siz soruyorsunuz, uzmanlarımız cevaplıyor.
<laughs> Güzel güzel başladık.
Acaba ilişkinizde yaşadığınız sorun, yani onu bir türlü nikah masasına oturtturamıyorum. Bana bir türlü sevdiğini söylemiyor. Neden bu adam her eve geldiği zaman eline kumandayı alıp televizyonun karşısına geçiyor? Niçin bir yemek yaptığım zaman eline sağlık demiyor? Neden saçımı boyattığında farkına varmıyor?
Bu şimdi
En son ne zaman yanağınıza bir buse kondurdu? Acaba bunların hepsi onun burcundan mı kaynaklanıyor yoksa sizin tavrınızdan mı? Bunu konuşuyoruz programda. Yapmanız gereken tek şey sorularınızı bize sormak ve uzmanlarımızdan cevapları almak. Sen neden gülüyorsun?
<laughs> şimdi nikah masasına oturamayan adam eve mi geliyor?
Filiz abla koptu.
<laughs> Hayır.
Hayır.
Ona takıldım.
Hayır, evli evli.
Nikah masasına oturan adam eve hayır.
Ha, evli.
Evliyi anlat.
Hayır bir dakika canım.
Şimdi bak.
Hayat bir dakika. Hayatında biri vardır ve bir türlü onu nikah... Sen hiç duymadın mı böyle ilişki?
Başak erkekleri.
Heh?
Tabii.
Niye gülüyorsun?
Ama niye? Şimdi bu adam birlikte yaşayabiliyor.
Heh.
Eve gelebiliyor. Mutfağında yemeğini yiyebiliyor. Kadının yatağında yatabiliyor. Ondan sonra da evlenmiyor.
Niye? Hangi erkekler olur bunlar?
<laughs> İşte Başak. Ona güldüm.
Bu erkekten kaynaklanmaz ki.
Ne yapmak lazım?
Bu kadının tavrından kaynaklanır. Bak bunu çok net söyleyeyim. Erkeğin böyle davranmasına izin verirseniz eğer erkek bunu suistimal eder. Öyle bir cinsiz biz. Bunu açıkça konuşalım bu programda. Bak çok açık konuşalım. Ben hep kadınlara şunu söylüyorum. Kanalımda da söylüyorum. Standartlarınızı lütfen koyun.
Öyle bir cinsiz diyor.
Kurallarınızı koyun. Bak öyle erkekler öyle. Yani kurallarınızı koymanız gerekiyor. Şimdi adam geliyor gidiyor.
Yemek yiyorsunuz, içiyorsunuz, geziyorsunuz ama bir adım ötesi yok ve adamda öyle bir kıpırtı yok. Siz de bir şey söyleyemiyorsunuz çünkü bir şey var sizde, biliyorum ben. Şöyle bir şey var ya Adil Bey, ben bir şey söylersem şimdi bu adam çeker gider beni bırakır. Ama bir şey söyleyemezsen de hayatında bir adım ileri atamazsın. O konuşmayı yapmanız lazım. Hayatım biz ilişkimizi güzel yaşadık. Artık ben ciddi bir hamle bekliyorum. Artık ben bir adım ötesini bekliyorum ilişkimizde demeniz lazım. Yani rest çekilmesi çok önemli, rest.
Bir de şu var. Adil'cim bir de şu var. Eğer bir erkekte bir kadın 3 aydan 5 aydan sonra hala ilişki halindeyse ve adamdan bir evlilik esintisi gelmiyorsa o ilişki bitmiştir zaten. Öyle gidecektir.
İşte kadının kurallarını koyması lazım burada.
Ama bu Başak erkeği ise en zoru diyorsun.
Evet. En zor. Onlar 10 senede beklesen zor.
Peki balık kadınıyla oğlak erkeği mesela uyumlu mudur? Bir oğlak erkeğini hemen nikah masasına oturtturabilir misin?
Şimdi oğlak balık ay güzel. Oğlak erkeği çünkü sistemli ve güzel bir kadını sever. Ama ailesine düşkün bir kadını sever. Yani onunla evlenen bir kadın özellikle kayınvalidesine, kayınpederine, işte görümcelerine, herkese güzel bir tavır gösterecek.
Aileci olacak yani.
Evet, aileci olacak. Oğlak erkeğin gözüne ailesinden gireceksin. Bazı erkeklere midesinden, bazı erkeklerine süslü püslü işte. Bazı erkeklere <laughs> yataktan bilmem neden öpüşmeden bilmem.
Görüntüde. Oğlaklar öyle mi? Ben hiç bilmiyorum. Oğlaklar nasıl?
Ama oğlak kesinlikle.
Oğlak erkekleri hiç bilgim yok o konuda. Nasıllar oğlak erkekleri?
Sana hiç oğlak kocası olan kadın gelmedi galiba.
Anlatıyor mu?
Ha, ben oğlağım zaten.
Ha bu arada bir dakika.
<laughs>
<laughs> Bir dakika. Genelde bir dakika. Bayanlar mı daha çok geliyor sana, erkekler mi?
%90 kadınlarla çalışıyorum. Yalnız şöyle bir şey söyleyeceğim.
Eyvah. <laughs>
Oğlak o kadar mantıkçı bir burç ki, bizim burcumuz o kadar mantık odaklı ki balığın o duygusallığını bir oğlak erkeğinin taşıması çok kolay değildir. Balık duygusaldır. Duygusal değiliz diye bana yazıyorlar Instagram'dan. Hayır, duygusalsınız. Duygusal olmak kötü bir şey değildir. Güzel bir şeydir. Tam tersine biz oğlakların bu kadar mantık odaklı olmamız doğru mu? Bizim kendimizi eleştirmemiz lazım. Bak bunu çok net söylüyorum.
Şimdi her balık kadını ama duygusal değildir.
Duygusal olmak güzel. Bizi insan yapan duygular. Buyur abla.
Her balık kadını duygusal değildir.
Tabii canım, hepsi değil.
Balık şöyledir. İki çift ters balık. Bir tanesi inanılmaz duygusaldır, bir tanesi cavstır. Öyle bir balığa takılırsanız yandınız.
Aa, köpek balığı diyorsun. Köpek balığı ne demek bu şimdi?
<laughs> Evet, köpek, dişi bir köpek balığıdır o.
Ne demek istedin? Ya ne demek istedin? Nasıl yani?
Adamın bütün her şeyini kurutur ve çeker gider.
<laughs> Oo.
<laughs> Evet.
Fena.
Çok çok öyle balıklar
Fena.
<laughs> Peki oğlakla balık uyum sağlar mı?
var. Öyle sağlar. Çünkü balık kadını eğer şeyse, mantığı kuvvetli bir balıksa ve parayı çok seviyorsa, paraya aşık bir kadınsa, oğlak da zaten parayı çok sever.
Jaws mı dediğin? Az önce bahsettiğin Jaws mı?
Jaws, Jaws, Jaws. Köpek balığı olanla anlaşır diyor.
Jaws, Jaws.
Aa, neler neler.
Oğlağın bütün malını, mülkünü, her şeyini alır.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>